Sevilla adı. Dışarıda böyle arkadaşlar, soğukta şeyde duruyorlar bunlar hayvanlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otomatik sağım yapılıyor. Her şey robotlu. Sevgili kardeşlerim, sizleri bugün bir çiftliğe götüreceğim. Oradan taze süt alacağız. Adamların sistemini göstereceğim. Nasıl süt üretiliyor, nasıl süt yapılıyor, hayvanları göstereceğim. Hadi iyi seyirler. Evet sevgili dostlarım, şimdi buradaki işimizi de hallettik. Allah'ın izniyle gidelim sütümüzü de alalım. Şimdi bir de çiftliği de görelim. Oradaki hayvanları nasıl besleniyor, makineler nedir, onları göstereyim size. Daha önce ben gördüm arkadaşlar, orada her sağım otomatik. Hayvanlarda çip var boyunlarında. Hangi hayvan sağlanacak, hangi hayvan süt sağımı yapılacak, bunu robot otomatik belirliyor. Tabii hangi sağılmamış onları biliyorlar zaten, tespit ediyorlar, robot olarak tespit ediyor. Oradan bunu hayvana bir çeşit sinyal gönderiyor. Hayvan oraya geliyor, giriyor içeri arkadaşlar. İnanın bekliyor orada. İlk önce hayvanın memesini yıkıyor. Robot su püskürterek 2-3 defa yıkıyor. Daha sonra sağıma geçiyor. 2 tane robot var bilgisayarlı. Herhalde bunların 160 baş büyük hayvanları var. 8 tonluk galvaniz paslanmaz süt tankı var. Hepsi oraya geliyor. Biz de oradan alıyoruz sütleri. Abi ilk geldiğimizde pek bize güvenleri yoktu. Ama daha sonra alıştılar bizlere. Çünkü neden diyeceksiniz? İlk baştan işte kimse tanımıyor seni. Haliyle sana süt vermek istemiyor. Aslında süt veriyor da yani belki parayı koymayıp gidersin gibisinden. Öyle. Neyse daha sonra biz birbirimize güvenimizi kazandık. Kadın dedi ki benim dedi beni beklemenize gerek yok dedi. Çünkü benim işlerim çok dedi. Burada olmayabilirim dedi. Yani 2-3 saat beklemenize gerek yok dedi. Gidip gelip dedi buraya girip kendiniz dedi alabilirsiniz, basabilirsiniz dedi. Şuradan dedi. Gösterdi bizlere. Biz de şimdi kendimiz gidiyoruz oraya. Hala parayı bırakıyoruz. Sütümüzü alıyoruz. Pek hayvanların yanına girmiyoruz. Evet arkadaşlar öyle. Şimdi gidiyoruz. Biraz da yolda görsel seyredin. Ve neyse bak şimdi burada 70 veriyor. Tam köy içine girerken arkadaşlar 70'e düşmek zorundasın. Hani böyle bir şey var işte tabelalarda görüyorsunuz. Burada köyde 50 veriyorsa 50'den yukarı gidemezsin. İlla bir şikayet geliyor. Seni polis evde de olsa buluyor. Geliyor diyor ki sen burada böyle yapmışsın. Hayır yapmadım derse sana illa bir görüntü gösteriyorlar yani adamlar. İnsanlar burada kendileri radar arkadaşlar. Mobese kamerası. Şimdi arkadaşlar geldik. Burada sütümüzü alacağız. Size hayvanları göstereceğim. Robotlu olan sistemi göstereceğim. Sağımı nasıl yapılıyor onu göstereceğim orada. İsterseniz buzağı da göstereyim. Küçük küçük buzağlar da var.
Aha bak buzağlar burada. Evet, buzacıkları var. Hepsinde kulaklarında numaralar var. İsimleri bile var arkadaşlar. Birisinin adı Sevilla, birisinin adı Vasri. Ama ad vermemişler de hepsinde numaraları var. Korkma gel, korkma, korkma. Bu da Sultan ismi. Korkma. Gel gel gel, korkma. Heh. Sağım yapılıyor şimdi herhalde. Makineler çalışıyor. Şimdi arkadaşlar size hayvanları göstereyim burada. Oraya gidelim bakalım, görün. Bu robot arkadaşlar, görüyorsunuz robot. Bakınız sağım yapıyor şu an. Yıkama yapıyor. Hayvan orada. Altta hayvanlar bekliyor. İşte bilgisayar burada. Burada programlanıyor her şey. Bak bir, iki tane dediğim gibi iki tane robot sistemi var. Hayvanlar burada sağım yapılıyor. Hayvan kendi otomatik geliyor arkadaşlar. Bak lazer var görüyorsunuz orada. Lazerli sistem hayvan. Sırada bekliyor hayvanlar. Bakınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otomatik sağım yapılıyor. Her şey robotlu. Çok detaylı da olsa gösteremedim ama bakın tek memeyi sayıyor şu an. Yani orada da ilk önce yıkama yapıyor. Daha sonra sağım gerçekleşiyor. Şimdi biz de sütümüzü alalım. Arkadaşlar daha sonra daha detaylı bir video çekeceğim. Arkadaş getireceğim yanıma. Yalnız olmuyor. Buraya gelip bakmamız gerekiyor. Nasıl iş alıyor. Onun için şimdi sütümüzü alalım. Geçelim şimdi sütümüze.
Şimdi buradan da sütümüzü alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tankımız bu. 8 tonluk bir tank. Buradan sütümüzü alacağız şimdi. Şurada o düğme var, orada bir mavi bir kırmızı. Oradan alacağız. Basıyoruz düğmemizi. Bu şekilde şuradan alıyoruz. Buradan basıyoruz arkadaşlar böyle. Şuradan hemen akıyor zaten. Bekliyoruz. Biraz bir şey akıyor. Tekrar basıyorum düğmeye. Geliyor, dolduruyorum, gidiyoruz. Bidik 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 bidik. Bidik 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 bidik. Sevilla adı. Dışarıda böyle arkadaşlar. Soğukta şeyde duruyorlar bunlar hayvanlar. Korkma gel, korkma. Korkma gel. Kepek vermişler. Bunun adı da Sultan Umbra. Evet dostlarım. Böyle. Bugünlük videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın. Lütfen bana destek olmak isterseniz abone de olun. Teşekkür ederim. Yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Böyle. Ya inanın kasaba gibi ya. Bir de arkadaşlar burada yani bizde çit yaparız, kapatırız bahçeme girmesinler diye. Burada bahçeler hep açık. Gerçi bunlar da hani pek fazla böyle komşuluk şeyi yok ama hani bilmiyorum, bahçe duvarı yok, bir şey yok. Açık. Sen kendi bahçende kullan, ben kendi bahçemde kullan diye bir şey yok. Yani orada böylesine geçiniyorlar işte insanlar. Adamlarda böyle bir kültür var. Yani pek komşuluk yok ama bahçe duvarı da yok. Anlamış değilim. Neyse. Havada sis var arkadaşlar. Ve soğuk daha.
Bugün yine çalışmıyoruz. Bir gün arkadaşlar size şöyle kısa bir özet yapayım. Bir gün işten geldim, girdim, açtım bilgisayarı. Hani dedim yani bir YouTube sayfamı, kanalımı şey yapayım, bir bakayım ne var ne yok. Ana, giremiyorum. Öyle uğraştım, böyle uğraştım. Bir türlü kurtaramadım. Meğerse hacklemişler, çalmışlar kanalımı. Ben bir şekilde ulaştım kanalıma. Adama yazdım, dedim ki kanalımı geri ver. Sen git topluluk kurallarına aykırı yayın yap. Bu kripto paralarla ilgili bir yayın yapıyor ve ne oluyor? Kanalım kapatıldı. Kanalım çalındı, hem kapatıldı hem çalındı. Artık bilmiyorum açılır mı açılmaz mı. Neyse ben yedek kanalıma şimdi destek veriyorum. Diyeceğim bana da destek olursanız, abone olursanız arkadaşlar hem çalınan kanalımın acısı gitmiş olur bir nebze. Çünkü iyi bir abonem vardı. Gelir de içinde para da vardı. O da gitti haliyle. Ne yapalım? Yani yapacak bir şey yok. Yeniye destek. Siz de bana destek. Biraz da görselleri seyredin. Ama da görsel seyredecek bir şey yok ama işte yolda böyle müzik eşliğinde gideriz. Zaten ben şimdi biraz sonra eve gittiğimde şöyle bir oturayım bilgisayarın başına. Edit programlarına bakayım. Çünkü parayla edit programları almıştım arkadaşlar. Onların şeylerine bakacağım. Yani bunlar bayağı oldu alalı ben. Onlarla editlerim, videolarımı editliyorum. Üst düzey bir tane almıştım. Yani iyi bir para vermiştim. Onu bir türlü kullanamıyorum yani. Öğrenemedim daha. Çok teferruatlı bir iş.
Ağustos ayında arkadaşlar şu sağ tarafa arkadaşlar burada Jordanbad diye bir yer var. Havuzlar var içeride. Deniz suyu var. Jordanbad. Yani bu Jordanbad dedim. Ürdün denizinden geliyor tuz. Yani tuzlayıp deniz suyu yapıyorlar. Bir nevi onun şeyi var. Jordanbad diye ondan deniyor. Ücretli giriş işte 3 saat kalabiliyorsun, 5 saat kalabiliyorsun. Sonra onun da fiyatı değişiyor. Ama bu yaz Ağustos ayında öyle bir yağmur yağdı ki inanın buraları bütün taşkın oldu. Ta oraya kadar girmiş yani. Burası biraz çukur kalıyor, aşağıda kalıyor. <clears throat> Aferin lan, bize yeşil yandı vallahi, helal olsun. Sen bekle kardeş. Burası da otogar arkadaşlar. Yani buranın otogar, tren garından otogar yan yana, trenden inen otobüse biniyor, öyle gidiyor. Yani burada taksi durağı da var ama yani burada herkese hizmet var arkadaşlar. Yani sadece dolmuşçuya değil, yani yahut da otobüsçüye değil. Adamlar burada öyle bir sistem kurulmuş ki örümcek ağı gibi trenler arkadaşlar. Geçmediği yer yok. Geçmediği yer yok. İnanın geçmediği yer yok. Adamlar sistemi oturtmuş yani. Biz neyin tartışmasını yapıyoruz? Adamlar çağ atlamış, çağ. Belki ev yapmıyorlar, beton yapmıyorlar ama fabrika kuruyorlar. Yani öyle şeyler var adamların. Sistem iyi, sistem hızlı arkadaşlar.
Bazı zaman insan yani şeyler yapıyor arkadaşlar. Böyle tarifsiz şeyler yapıyor ama bunlar hep geçici. Nasıl tarifsiz şeyler yapıyorlar onun açıklamasını yapayım. Şunu yapacağız biz, bunu elde edeceğiz biz, bunu edeceğiz biz. Ya yapın edin de. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kıyaslama yapıyoruz. Bundan diyor 30 sene önce diyor adam tüp kuyruğuna duruyordunuz. Şimdi tüp kuyruğuna durmuyorsunuz, her şey modern. Beyefendi, bundan 30 sene önce tüp kuyruğundan başka ne olabilirdi? Sadece senin ülkende mi tüp kuyruğu vardı? Her yerde şeyler vardı. Hiçbir şey gelişmiş değildi. Yani arkadaşlar hiçbir şey gelişmiş olmadığı zaman ne yapabilirsin? Tüp kuyruğu da olur, şeker kuyruğu da olur, fabrikanın mı vardı? E tabii ki zamanla bak, zamanla kuruldu fabrikalar, kurulan fabrikalar dahi elden çıkardık. Neyse daha fazla uzatmayayım ben de.